Başlıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Ne konuşacağımızı biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ama ben biliyorum. Ha ha.
Woo, iki sosyolog sahne iki bir ve başlayalım.
İşte bu. İşte tempo, işte enerji, işte takım ruhu. Herkese merhaba. Güzel bir başlangıç oldu. Yeni bir bölümle karşınızdayız iki sosyolog olarak. Alper'cim, topu sana atmadan önce bugün ne konuşmak istiyorum seninle biliyor musun bu programda?
Top hep bende zaten.
Abi tam bir dırzo muhabbet. Böyle nasıl saçmalayabiliyoruz, nasıl uyduruk bilgi üretebiliyoruz onu konuşmak istiyorum seninle. Mesela şey oluyor ya, ben buna nasıl vardım biliyor musun?
No.
Oh yeah. Nereden vardım biliyor musun? Mesela bazı tipler olur abi. Ortamda böyle arkadaş ortamında oturuyorsun. Adam öyle bir bilgi anlatır ki. Hani çok havalı, çok güzel ama şey düşünürsün ya. Ulan bu anlattığı doğru mu?
İbne nereden biliyor bunu falan.
Ya da İbne yazıyor mu bunu?
Ha, oradaymış gibi anlatıyor değil mi?
Hani, oradaymış ki anlatıyor.
Ondan sonra.
Abi Napolyon dönmüş ve demiş ki falan.
<laughs>
Hani nereden biliyorsun lan hani falan. Ya da tarihsel olay da değil. Hani bir şeyin üretimiyle ilgili de olsa. Abi şöyle oluyormuş, böyle oluyormuş falan anlatıyor. Ulan diyorsun ki çok güzel, çok havalı, vay falan ama ulan bunu nereden biliyor bu herif? Yazıyor mu? Çok affedersin, gücenmesin izlerse. Sunay Akın'ı ben izlerken öyle düşünürdüm ilk başlarda.
Ha.
Adam abi giriyor bir konuya, oradan ona bağlıyor.
Ama o bambaşka kendini kaptırıyor. Gerçekten benim dediğim işte oradaymış gibi anlatıyor yani.
Kaptırıyor. Abi anlatıyor. Bir an şeyi düşünüyorsun. Lan doğru mu bunların hepsi <laughs> acaba yoksa...
He, açıyorsun sonra göt oluyorsun. Benim öyle bakmışlığım var böyle. Yok Morse alfabesiyle oradan aşık ışık tutuyormuş da deniz altından çıkan şeyi bakıyormuş ama yani, <laughs> yani bir baktım <laughs> lan gerçekmiş lan bu.
Ee, doğru, hepsi gerçek bu arada. Adam çok büyük araştırmacı.
Ha, gerçek.
Selam olsun eğer izliyorsa kendisine.
Ne anlatıyordum ben sana ya? Atma ha, uyduruk bilgi.
Uyduruk bilgi abi.
Ben çok yapıyorum bu arada.
Valla.
Ben çünkü e, karakterimde var.
<laughs> Genlerimde var.
Yani, yani hani soyumu karıştırmayayım da ben şeyi seviyorum. E, dark, dark, dark humor severim.
Abi bak unutma.
E, trollemeyi severim.
Ee, aynen.
E, her şeyi tiye almayı, şey mi yapmayı. Çünkü derinde çok büyük yaralarım var. <laughs> Onları saklamak için hep dalga geçiyorum. Ondan sonra e, çok da güzel örneklerim ve hikayelerim var.
Olur, okey.
He.
Ama şimdi başka yere çekmeyelim de. Şimdi abi uydurma bilgi, uyduruk bilgi.
Ha. Ha, oradaydık biz daha.
Hani salla babacım desem sana mesela en hit hikaye nedir abi? Anlatsana bir tane.
Benim bak şeyde var. Şeytan beni bir kere bir kere şey planlı olmuyor. Şeytan dürtüyor abi.
Spontane değil mi?
Spontane bir anda oluyor her şey.
En güzeli de o biliyor musun? Aktıkça akıyor böyle anlattıkça.
Ya çünkü mesela bizim şey olurdu. Şeyde ben çok yapardım. Yurt dışına giderdik mesela. Aile işte annem babam var. Onun böyle işte arkadaşları bilmem ne ıvır zıvır böyle kalabalık grup mesela.
Aa, aynen.
İngilizce bilen biri de translate etse keşke.
Sen o.
Ha, aynen. Ama sıkıntı şu. Hindistan'dayız abi. Hint aksanı. On the left hand side you will see the nice machine. Adam konuşuyor tam böyle. It's a very nice temple. The temple was built in the during the me eh, before Christ in the In fourteen ninety-eight. Lan ne diyorsun, ne yapıyorsun?
Bir süre sonra
Ben abi yerden sonra baktım anlayamıyorum yani. Hani İngilizceden değil, aksandan yetmiyor yani.
yapıştır gitsin.
Adam böyle tatlı tatlı konuşuyor. Adama da bir şey diyemiyorum. O kadar tatlı ki. Dedim abi yapacak bir şey yok. Başladım sıkmaya.
Yapıştır gitsin.
Nasıl sıkıyorum? Diyorum bu surları şu yüzden yapmışlar, şu kadar yükseğe çekmişler, işte Müslümanlarla işte Keşmir bilmem ne sıkıyorum. Ne, ne, ne biliyorsam ne bilmiyorsam işte Hinduizm'de işte Ganesh'in hortumundan akan suyun falan filan.
Oo!
Oo neler neler.
Suyun deviniminden.
Millet de böyle o siktir falan diyor. Tamam mı Alper, aa ne güzel anlıyorsun falan, İngilizcen değilmiş bilmem ne. En son dedim ki arkadaşlar ben hiçbir şey anlamıyorum, sıkıyorum dedim yani.
Niye? Ha dedim bunu.
E tabii dedi çünkü dikkatle dinlemiyorlardı. Yani işte fotoğraf çekiyor. O şey maksadında hani neyin fotoğrafı çekiyorum bileyim falan işte al yani hani benim anlattığımı sen başkasına anlatsan diğer o bilmeyen üçüncü parti şey mi olacak ki sanki abi yalnız bu surlar e, şey için yapıldı falan hani e, Şah Cihan'ın aşkını e, betimliyor falan diyecek hali yok.
Ha, ona göre havasını atarım. Ya nerede canım?
Ne?
Bunlar sur değil abi falan.
<laughs> Aynen abi Taç Mahal'i bende mi şey gibi abi burası bunkermış falan.
<laughs>
<laughs> Hitler buraya kendine gizli bir bunker yaptırmış burada şey.
Ya da bu da merkez cami efendim falan. Abartısız böyle şey.
<laughs> Saçma sapan giriyor. Ve en güzeli şeye Doğa'ya yapmıştım.
Ay çok kötü.
Doğa kim şimdi hep adı geçiyor. Doğa benim e, hayat arkadaşım.
Doğaya yaptım.
Arkadaşım var iki tane böyle double date'deyiz. Sofralar kurulmuştu yine e, şey yapıyoruz. Şarap yemek uyumları bilmem neler tadımlar onlar bunlar.
O- On numara ortam.
E, tabii tabii çok sofistike entelektüel olduğumuz için böyle e, misafirlerimizi böyle ağırlıyoruz genelde.
Tabii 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 tabii. Sucuk ekmek mi yapacaksın? Ne yapacaksın yani?
E, <laughs> yapmışlığım var şey olarak. Yemek şarap uyumu neyse.
O da güzeldir. Evet.
E, masada aynen onu al çok çok aynen masada top var.
Sen kilitlendin abi, evet.
<laughs> Ee, bir hardal var abi.
Sonra top var.
Hardal ee, Türkiye'nin bekri tipi işte bu ilik hardalı ya da ne bileyim en çok şeylerde raflarda görülen hardal herhalde.
Ha, söyle abi adını bir şey olmaz.
Delizia, Delizia, ee, Deli Z I A, Delizia diye yazılıyor.
Delizia. Delizia hardalı ha.
Ha yani bu ne bileyim İtalyanca falan delicious falan gibi bir şey mi ya da bilmiyorum yani hani
Mantıklı. Bu arada güzel devam ettin gene.
öyle yine yine yisi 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 <laughs> Lan İtalyanca lezzetli demek Delizia.
Tabii tabii çok iyi girdin gene ha. Bu İtalyanca Delizia Francesco Totti.
Delizia aynen. <laughs> Neyse ben bugün bakıyordum hani şey meraklıyım yani adam ne yapmış nasıl yapmış falan hani bu benim de sevdiğim o tam böyle genizde patlayan çünkü hardallardan.
Pierluigi Collina. Ha. Güzel hardaldır. Aynen aynen. Hardal gibi hardal yani.
Bakıyor, bakıyorum falan filan abi baktım etiketin arkasında Deli Ziya yazıyor tamam mı? Yani Türkçe deli isim Ziya hani atma Ziya.
Y ile.
O Ziya bilmem ne bilmem ne işte limited şirketi falan filan.
Hmm.
Lan dedim Allah Allah bilmem ne. Şeytan dürttü. Sofradayız. Kimsenin hiçbir haberi yok.
Bu etiketi o an mı gördün?
Hardal yok. Önceden görmüştüm.
Ha, önceden görmüştüm, tamam.
Önceden görmüştüm ama planlamamıştım.
Okey.
Böyle şey mi abi hardalla çok iyi gitti falan filan. Baktım hardal bir an böyle ön plana çıktı falan. Hemen dürtüldüm ve dedim ki abi sen bu hardalın hikayesini biliyor musun?
Heh.
Yo falan abi neymiş falan. Dur anlatayım bak dedim ben şimdi. Abi Ziya diye bir adam varmış, tamam mı? Ziya normalde göz doktoru bir adam. Bir gün abi Fransa'ya geziye gidiyor.
Ha.
Gezide de bu Dijon bölgesini falan filan geziyorlar. Orada işte hardal bitkisi nedir falan filan, tohumu, ıvır zıvırı, işte hardal nasıl yapılır, Dijon hardalı niye bu kadar meşhur vesaire vesaire anlatılıyor.
Aa, okey.
Adam abi kendini bir anda hardalda buluyor. Bakıyor hardal...
Bir de güzel hardalcan hardal da almıştır oradan falan.
Tabii tabii. E, onun da aroma şeyleri çok fark eder zaten hardalında.
Tabii.
Ondan sonra adam abi hardala kendini kaptırıyor. Diyor ki memlekete dönüyor. Diyor abi ben göz doktorluğun yanında hardal üretmeye başlayacağım ve Türkiye'nin en iyi hardalını yapacağım. Bu denemelere başlıyor. Oradan tohum alıyor, şöyle yapıyor, eziyoruz, karıştırıyor, toz moz falan filan. Bir sürü metotlar, yöntemler. Millet de diyor ki ya Ziya oğlum sen göz doktorusun yani. Ya, anladın mı? Hani sen bir mesleğin var. Manyak mısın, deli misin amına koyayım? Ne yapıyorsun yani? Hani göz doktorluğu nere, şey hardalcılık nere yani?
Hardalcılık nere?
Bu abi ya siz işte karışmayın ben yapacağım edeceğim falan filan. Diyor ki ya bu deli deli delirdi bu Ziya artık yani. Deli, deli Ziya diye ismi çıkmaya başlıyor. Herkes çevresi buna Deli Ziya demeye başlıyor, tamam mı? Deli, deliye bak.
Haydi.
Deliye bak. Hardalla uğraşıyor. Göz doktoru anası satayım falan filan. Adam da diyor ki lan yaptım hardalı oldu, ismini Deli Ziya koyuyorum, piyasaya sürüyorum diyor. O yüzden bütün bütün raflarda Deli Ziya olarak görülen Deli Ziya, ki üretici firmanın adına bakarsanız Deli Ziya diye geçer. Aslında göz doktoru Ziya Kurtuluş'un hikayesidir.
Evet.
Bunu bir yediler abi. Doğa diyor ki Doğa bana kızıyor.
Abi bir dakika.
Bunu bana niye anlatmadın diye. <laughs> Bana kızdı, vuruyor böyle. Bu, ulan bu güzel hikayeyi niye anlatmadın manyak, kaçtır yiyoruz burada, ekmek banıyoruz, şey yapıyoruz falan diye.
Aa, çok iyi.
Lan dedim çünkü öyle biri yok ki.
Bir şey söyleyeceğim. Çünkü şu an yazdım.
<laughs>
Şey oldu mu? Kavanozu çevirip o deli ziya şey gördüler.
Ha tabii tabii. Ondan önce baktım ya, inanmıyorsanız bakın burada yazıyor diye gösteriyorum böyle baktım. Japon turist gibi fotoğrafını çekiyor falan. Deli Ziya.
Deli ziya.
<laughs> Yediler canım.
<laughs> Bunu yediler değil mi? Yalnız
O dürtme çok fena. Random ne zaman geleceği belli olmuyor abi. Tanımadığım insanlara da yapıyorum bazen ben bunu.
abi yalnız bir şey söyleyeyim mi? <laughs> O kadar güzel anlattın ki ben de şu an harbi hikaye gibi dinledim yani.
Ha, evet, olabilir. Ya bu arada e, evet kendisiyle tanışmak isterim. İyi iş yapıyor kendisi. Deli Ziya abimiz.
Ziya abiye selam olsun.
Aynen Deli Ziya.
Deli Ziya. Göz doktoru.
Senin var mı böyle atmalı matmalı şey?
Var abi, olmaz mı?
Sen ya bu konu başlığını niye seçtin mesela yani?
Abi benim şey var. Ee, bak bunun hatta şeyini çıkardım ben. Rehberini nasıl yaparsın diye.
Hmm.
Abi bilmediğin bir yerde özellikle araba sürerken orayı biliyormuş gibi gösterme şeyi.
Aa siktir, en sevdiğim çok iyidir.
Abi bak, bak olaya bak.
Of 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 of.
Ben abi benim Kıvanç'la Burak sihirbaz arkadaşlarımı tanıyorsun.
Hmm.
Selam olsun buradan Kıvanç'la Burak.
Ha ben şarap uzmanıyım da bu da hokkabazdır yani, hokkabaz uzmanı. Burada hakkınızı alır falan böyle telkinler melkinler kartlar.
Ya biz abi sihirbazlık, mentalizm, uzmanlık alanımız, hipnoz falan yapıyoruz bir şeyler yani.
Öyle benim reklamı yapıyorsun da. Aynen. Ben yoksa şu an burada niye buradayım? <laughs>
Hop uyuşun. Bak böyle. Gel.
Ha, evet abi.
<laughs> Neredeyiz abi?
Ne anlatıyorduk? Aynen abi.
Başladık mı abi falan?
Abi işin şakası bir yana Kıvanç'la Burak benim çocukluk arkadaşım ikisi de.
Hmm.
Çok severim. Selam olsun tekrar. İki kere selam verdim. Bak iki kişiler çünkü. Nasıl?
<laughs> Bu şey gibi.
Abi bunlar Yeteneksizsinize katılmıştı. Şampiyon oldukları sene.
Ha.
Dediler ki ben de onlara yardım ediyorum. Gidiyorum geliyorum. Yanlarındayım sürekli böyle. İşte destek veriyorum verebildiğim kadar. Dediler ki bunlar abi final çekimine bizle gelsene. Dedim ki oğlum dedim siz finale çıkın dedim.
Hmm.
Ardahan'da olsa geleceğim dedim, tamam mı? Bir gazı verdim bunlara motivasyon. Abi bunlar finale kaldı.
Hmm.
Ben ama yan çizme derdindeyim. Gitmek istemiyorum, tamam mı çekime? Bunlar dedi ki abi final çekimi var dedi Burak.
Aa, bak.
Ee, geleceğim mi falan. Nerede dedim. Kuşadası dedi. Ya dedim şimdi Kuşadası'na nasıl gidilir falan.
Niye? Good deal abi Kuşadası.
Ay good da abi o an.
Ardahan nere Kuşadası? <laughs>
Abi ben bunlara motivasyon çakmak istedim.
Ha ha iyi.
Bunlar abi eyvallah geçerler sanıyorum, tamam mı? Bunlar tuttular abi geleceksin değil mi? Her gün soruyorlar abi geleceksin değil mi falan. Hani gelecek? Hani Ardahan olsa gelecektin lan pezevenk falan.
Adam sana güvenmişler ama.
Abi ben de o güveni boşa çıkarmadım ki arkadaşlar geliyorum.
Hı. İyi.
Kuşadası'na gidelim. Bana Burak'ın kuzeni var o zaman ekipte asistanlık yapıyor. Dedi ki abi sen Kuşadası'nı biliyor musun?
Hı.
Dedim çok iyi biliyorum. Ama hiç gitmedim Kuşadası'na, tamam mı? Hiç gitmedim.
Yine o dürtme, şeytan dürtmesi.
Tabii tabii. Ben ama böyle abi sende de var o bende var ya.
Biliyorum.
Sazan'ı bir kilometre öteden görürüm yani. Hani böyle geliyor. Dedim ki çok iyi bilirim oğlum ben. Çok dedim tatile gittim Kuşadası'na yani. Kaç kere falan. Sayısını unuttum falan ama hiç gitmemişim. Abi İzmir'e uçtuk biz ekipçe. Araba kiralamış bunlar. İki, iki...
İyi bari değil mi? Kuşadası şey ne bileyim Muğla'ya falan uçuyor. Abi Kuşadası şey değil mi falan. <laughs>
Hiç benzemiyor lan falan. <laughs> Abi indik İzmir'e. Arabalara iki arabaya bölüştük. Kalabalık ekip. Ben bir tanesini ben sürüyorum, bir tanesini Kıvanç sürüyor.
Hmm.
Bu soran da arkada oturuyor, tamam mı?
Hı hı.
Burak yanımda. Atakan kuzeni arkada. Biz gidiyoruz abi. İzmir'den Kuşadası'na yollandık. Yani tabela var Kuşadası diye. Baktım Kuşadası'na, yani Kuşadası'na hoş geldiniz falan gördüm ben. Bunlar şimdi tutuştular. Abi nereye gideceğiz, nasıl gideceğiz? Otel neresi dedim ben. Şurası. Aa, yeni mi açılmış hiç duymadım dedim falan, tamam ama oranın meşhur oteli. Ha yaptılar falan. Oğlum sen burayı hakikaten biliyor musun dediler, tamam bak şimdi taktik geliyor. Abi arabayı sürüyoruz ya. Uza, uzakta bir yeri kesiyorum mesela İş Bankası'nı gördüm, tamam mı? Ya buralarda İş Bankası olacaktı mesela. Aa burada tamam doğru yoldayız diyorum, tamam mı? Gidiyoruz böyle. Market falan vardı. Ha şurada tamam güzel. Uzaktan kesiyorum bir şey böyle. Burada böyle hani...
Uzaktan kesiyorum. Bir palmiye ağacı olacaktı ya. <laughs> Yaşlı çam mı falan, ulu çınar.
Hay, hay park vardı ya burada. Nerede? Aa bak burası tam doğru. Herkes böyle oldu. Aa biliyor herif ha.
Biliyor lan.
Falan.
<laughs>
Abi ben iki gün aralıksız bu taktikle gittim. Abi şurada büfe olacaktı. Aa buradaymış lan tamam dönelim buradan. Bilmem ne falan küçük yerden kuruyorsun. Dön dolaş geliyorsun bir yere, tamam mı?
Ha.
Abi ben bunları iki gün, iki gün non stop sabahtan akşama bu taktikle gezdirdim. Son gün <laughs> Atakan'dan şu tepki geldi. Adam Kuşadası'nı avucunun içi gibi biliyor ya dedi, tamam mı?
<laughs>
Ulan bu kadar mı bilinir dedi. Ben abi bir, abi arabayı sağa çektim.
O kadar mı bilinir?
Bir kopmuşum, bir kopmuşum. Dediler ki ne oldu ne gülüyorsun? Oğlum diyor ki ben Kuşadası'na ilk defa geliyorum.
<laughs> Hadi lan yeme. Bu sefer de şey hadi lan.
Ya siktir lan, siktir lan her şeyi biliyorsun.
Biliyorsun lan işte.
Oğlum benim bunun taktiği var. Ne taktiği lan manyak falan. Anlat, ilk inanmadılar tamam mı? Sonra oğlum yap bakayım nasıl yapıyorsun? Bilmedik bir yola girdik. Bak kuru yemişçiler olacaktı burada. Aa burada tamam bak saat devam et falan.
<laughs> Orada böyle.
Bak bütün kafalar böyle bak. Bütün kafalar böyle. Vay ibne.
Uuu, vay be. <laughs> Sanki bir de olmayan bir şeyin formülünü bulsun böyle. Yap lan, nasıl yapıyorsun? Allah, lan herif ileride gördüğü şeyi söylüyor lan. <laughs> Siktir. Ha öyle olsun. O bu ne oluyor bu extrovert introvert? Ne o içe dönük, kapalı. Nedir lan o Türkçesi ne onun? Ee, ezik hikaye.
<laughs> Asosyal.
<laughs> Asosyal.
<laughs> Ezik. <laughs> Türkçesi eziktir. Mal.
Ha mesela öyle insanlar, e, ekran başında daha çok zaman geçiren, dışarıda sosyalleşmekten e, korkan ve bunu tercih etmeyen insanlar. Siktir edin. Kıçınızdan uydurun. Yani tanımadığınız insan bir daha görmeyeceğim veya göreceğin ne fark eder?
Uydurun abi.
En azından anlık olarak kendini rahat hissedersin yani. Salla bir şey konu hakkında falan. Mesela biri bir şey anlatır, etrafına insanları toplamıştır böyle beklersin ya orada böyle. Hani muhabbet döner, kapalı şeyi falan filan. Sen de gir abi, konuyu değiştir. Kimsenin bilmediği bir şeyi anlat.
Vurma abi dur.
Pardon. Ee, şey olsun yani. Durum günü kurtar. Kendini kurtar abi.
Kurtar. Ve inan ki sonra çok efsane hatırlanıyorsun.
Ha da, da, aynen. Ya çocuk vardı falan işte iyiydi falan.
Seni hardal uzmanı diye hatırlıyor olabilirler yani adam.
Ha benim mesela işte e, genelde t- ilk tanışmadan sonra derler ya işte şey iyi çocuktu, hoş sohbetti falan filan ama bilmiyorlar ki yarısından çoğu hayal ürünüm yani.
Benim arkadaş vardı.
<chuckles>
Abi böyle fasıla masıla gidiyor. Şarkıların hiçbirini bilmiyor, tamam mı?
Ha mesela
Abi bak böyle dinliyor. Diyor ki içiyorum içiyorum moduna giriyor ilk.
girersin.
Sonra ilk nakaratı duyuyor.
Ha belli zaten o.
İlk nakaratın da sonunu mesela yanıyorum mesela, tamam mı? Attı, attım şimdi.
Ha. A- ama ya, genelde yanarsın zaten.
Bildiği yer gelince bırakıyor. Yanıyorum yapıyor. Sonra hemen hemen gene gene anasona düşüyor tekrar falan.
Yanıyorum iyi bir seçim oldu yani. Hı.
Adam diyor ki oğlum bütün şarkılara eşlik etti herif falan. Halbuki bir bok bildiği yok herifi, tamam mı?
Falan. Repertuar.
E, taktikler güzel. Benim bir de şey formülüm var bak ne diyeceksin. Bunu sana ilk defa söylüyorum. Abi Türk dizilerini özellikle, özellikle direkt Türk dizilerini, televizyon dizilerinden bahsediyorum.
Hı.
Dijital mecrayı değil. Hiç izlemiyorsun, tamam mı? Ama bir mesela misafirliğe gittin. Ailece açmışlar bir dizi izliyorlar.
Hı.
Tamam mı? Maruz kalırsın ya böyle şeylerden. Hiçbir şey izlememişsin. Kimseyi tanımıyorsun. Dizi de iki buçuk saat belli. Ama herkes kitlenmiş onu izliyor, tamam mı? Abi bak bulduğum taktiğe bak. Bunu izliyormuş, o diziyi çok hakimmiş gibi muhabbete girme taktiği abi. Abi, abi çok efsane.
Aa, o da çok iyi.
Hayat kurtarır.
O da günü, o da aynen kurtarır, günü kurtarır yani.
Abi oturdun, tamam mı? Diziden hiçbir şey bilmiyorsun. Oynuyor, tamam mı? Yeni başlayan dizi olmayacak ama. Birkaçıncı bölümde olacak.
Ha ha.
Bir keseceksin abi. Ana karakter kim anlarsın zaten. üç dakika içinde. Yani çok gözüktü mü gözüktü falan.
Ha. Sürekli böyle bir şey lan.
Ha. Bir de konuşmaları dinleyeceksin.
<chuckles>
Aa öyle mi yaptı bu, böyle mi yaptı, o geçen böyle falan. Hemen şu soruyu atacaksın. Ya bu kız diyeceksin geçen ne oldu falan.
Geçen ne oldu? Ne oldu abi?
Bak yuvarlak laflar ama hani birkaç bölümdür izlemiyorum diyeceksin, tamam mı?
Ha.
Bu kız geçen şey olmuştu, ne oldu o falan, hemen anlatmaya başlıyorlar.
Geçen hafta kaçırdım.
Ya bu işte geçen oğlana böyle yaptı ya, sonra böyle oldu.
Ha, meğersem kardeşine şeymiş falan.
Ha. Ha falan diyeceğim böyle. Sonra biraz bekleyeceksin abi, bir beş on dakika çayını iç falan takıl.
Şey.
Esas oğlan çıktı mesela. Ya bu geçen şey olmuştu kızla, ne oldu sonra? De. Aa bak sen biliyorsun bak.
Bak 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 sen <laughs>
Sonra böyle oldu bu bana. Yapma ya bak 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 ya falan filan.
Allah Allah.
Bak bu aptal iki cümleyle bu diziyi izliyormuş gibi yediriyorsun ve muhabbetten öğreniyorsun abi.
<laughs> Bak bak bak. Oradan da daha iyi bir dizi var <laughs> deyip böyle kanalı değiştiriyor.
Sen onu geç. <laughs> Sen bunu izle.
<laughs> Sen bunu izle deyip kendi izle şeyi açıyorsun falan. İyice.
Ama bak bu sallama olayı, bir de bu sallama olayı değil, bu adapte olma olayı abi. Bir ortama girdin. Mesela şeyde de oluyor ya, mesela bir bilgi bir şey bir konudan konu açılıyor. O yardırıyor, bu bir şey söylüyor, o ona ekleme yapıyor. Sen o konuyu bilmiyorsun mesela.
Oğlum ben galiba böyle mezun oldum lan. Şu an düşünüyorum, hayır. <laughs> Hayır, gerçekten belli konunun belli başlıklarını alıp araları ben dolduruyordum genelde sanırım. Bak nereden aklıma geldi. Geçen bölüm Hassiktir'le alakalı bir hikaye anlatacağım demiştim.
Heh, şunu bir anlat artık.
Ha, Hassiktir'le alakalı. Sen bir şey öğrenmiş şey değil mi?
<laughs>
Önemli bir şey diyeceğim mi? Evet.
Söyle.
Abi ee, bizimkiler...
Sen ha deyince söyleyeceğimi unuttum lan. Ben hatırlarım onu.
Aynen. Oğlum sende telkin varsa bizde de var. Bir şeyler biliyoruz yani.
Oo.
<laughs> Ee, ben hayatımın bir evresini yurt dışında e, okumayla geçirdim. Abim tüm ailemle beraber Macaristan'da bulunduk. Budapeşte'de türlü sebeplerden dolayı. Çalışma, malışma, ıvır zıvır.
Havalı giriş, havalı giriş.
Tabii. <laughs> Macaristan'da Budapeşte değil mi? <laughs> Yok ben hiç havalı değil. Berlin duvarı yeni yıkılmış falan filan, işte o şeyler falan yeni kalkmış. Demir perdeler falan ıvır zıvır. Gittik böyle komünizm kokuyor tamam mı? Bütün Doğu bloğu. Macaristan <laughs> rezalet bir yer yani. Yani o zamana göre tabii yine kendi içinde güzellikleri vardı da. Bir de küçüğüm, beş yaşındayım, anlamıyorum yani neyin güzel neyin kötü olduğunu. Neyse abi biz gittik orada. Ben yuvaya gittim. Abim ilkokul bire ikiye gitti. Ben işte Türkçeden önce Macarca öğrendim falan filan. Abuk sabuk şeyler.
Oo, havalı.
Tabii tabii. Çok kullanırım. Çok e, geçerli olan bir dil çünkü biliyorsun.
Tabii tabii.
Dünyada konuşulan e, aynen en sık konuşulan üçüncü dil Macarca.
Her yer konuşuyor. Kapıcı bile biliyor oğlum.
<laughs> Neyse biz döndük abi. Tabii ki o kültür şokları şeyler falan filan daha sonra hani idrak edildi. Ama ilk idrak ettiğimiz şey şu oldu. Abim orada tabii işte daha bir ne bileyim okul eğitim sistemi daha farklı. İşte adam mesela ilkokul birde klarnete e, yatkınlığı olduğu keşfedildi ve klarnet çalmaya başladı falan yani. Şeye bak <laughs> yani kafaya gel. Hani çocuklara böyle herkese bir şey veriliyor. Bu vurmalı, bu yaylı, bu telli, bu üflemeli falan diye.
Sen klarnet.
Aynen böyle bir geldi böyle öttürüyor çalıyor falan.
Hüsnü Şenlendirici gibi döndü diyorsun.
<laughs> Aynen böyle. <laughs> Aynen.
Ay İstanbul. Evet neyse.
Neyse o, o kafada olunca tabii adam şey böyle bir özgüven bir şey, hani ben her şeyi biliyorum falan filan modunda. Abi biz sokağa çıktık, işte sokakta mahallede çocuklarla da oyun oynuyoruz. Top mahalle maçı işte abuk sabuk. Ee, değişik değişik oyunlar falan filan. Neyse bir, tabii orada da böyle şey oluyor o yaşlarda var ya böyle işte bir şey gösterisi, gövde gösterisi, itiş kakış falan, güç gösterisi falan böyle.
Hmm. Tabii tabii illaki.
O bir yaş işte altı buçuk yaşındayım, on iki buçuk yaşındayım. O küçük böyle buçuklu hesapların olduğu yaşlar.
Tabii tabii bir ay kıymetli ya.
Neyse abim böyle tersleşti biriyle. Kapıcının çocuğuyla falan mı artık neyse. Onlar tam böyle şey böyle Şey tükürüyor, mükürüyor, küfür ediyor, şey yapıyor falan filan. Bunlar bir böyle birbirine tutuştu abi. Abim dedi ki ben karate biliyorum dedi, tamam mı?
Vay.
O özgüvenle o ee, şeyin verdiği, o Doğu bloğunun verdiği özgüvenle ben karate biliyorum dedi, tamam mı? Kapıcının çocuğu döndü. Ha siktir lan dedi, tamam mı? <laughs> Abimden cevap. Ha siktir de kim? <laughs> Adam konudan o kadar uzak, Türkçe'de yok ya. Abi adam diyor, orada ha siktir anladın mı? Ya bak bu saatten sonra karate hani şey yapsam, one inch punch yapsan ne olur herife yani. <laughs> Hiç.
Bruce Lee gibi uçsan ne olur yani? Hiç.
Ha siktir de kim?
Ha siktir de ki.
Herkes yerde böyle ya, tatlıya bağlandı Allah'tan konu.
Aa.
Yoksa hıyar bir de orada hani şey yapacak. Bildiği karate de şu, lavuk beni dövüyordu. Bizimkiler gitmiş abi bize böyle karate kostümü almış. Aramızda üç yaş var tabii, o zaman çok farklı. Ben beş yaşındaysam adam kaç yaşında?
Herhalde. sekiz yaş.
on yaşında. <laughs> sekiz yaşında. Abi bana böyle pat küt vuruyor, benim dudak patlıyor, o patlıyor falan filan, ağzım yüzüm birbirine kaymış.
yedi falan. Bu da kendini Bruce Lee sanıyor değil mi?
Tabii tabii, o, o evre çevre pataklıyor, tamam mı?
Dragon sanıyor kendini.
<laughs> Orada posta koyuyor falan filan. Allah'tan yani hani kıyıdan döndü ama hassiktir de kim? O yüzden hassiktir bende ayrı bir şeyi var yani.
Çok iyiydi. Bizim Yun- Yunanlı Yunanistan'dan bir sihirbaz gelmişti bir kere. Arkadaşımız Martino diye.
Hmm.
Gezdiriyoruz burada arkadaşlar, tamam mı?
Martino Lazarakis.
Bu oh. <laughs> Bu tutturdu abi şey. Beni hamama götürün ben. Hamamı çok merak ediyorum. Hamam ulan. Ben de yokmuş herhalde.
Ne, Yunanistan'da yok mu oğlum ama? Lan şeyi orası çıkış noktası orası olmalı.
Abi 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 çok komik.
<laughs>
Geldi bu hamamda hamam, hamamda hamam, tamam mı? Ben de böyle tatil köylerindeki hamama girmişim de normal düz hamama hiç gitmemiştim, tamam mı?
Allah Allah. Ee? Of.
Kaç sene önce.
Ne diyorsun? Nerede? Hangisine gittiniz?
Galatasaray hamamına gittik abi.
Oo çok iyi.
Girdik. Ulan kar, dışarıda kar yağıyor. Nasıl soğuk.
Oo konsept de var yani.
Girdik abi içeride güzel bizi. Neyse oraları anlatmayayım. Keselediler, yoğurdular bilmem ne.
Her şey oldu.
Çok güzel çat çut çat çut falan. Abi çıkarken duvarda bir böyle Osmanlıca yazılar var. Bir de böyle şunun Türkçesi yazılmış Latin harfleriyle. Bir tarih var işte bin yedi yüzdü bin sekiz yüzdü. Yanında bir tarih daha var ama. Ama arada bayağı fark var yani.
O da iki bin iki falan.
O kadar değil canım.
Ha.
İşte bin sekiz yüz doksan işte ne bileyim bin dokuz yüz üç bilmem, sallıyorum hani böyle bir.
Ha. Tamam.
Neyse çocuk da geçerken durdu böyle. Dedi ki bu tarih ne, bu tarih ne? Niye iki tarih var falan. Altta bir şeyler yazıyor ama tarihle ilgili hiçbir şey yazmıyor, tamam mı? Hani şu tarihte açılmıştır diyor.
Ha.
Diğer tarih yok. Ama ısrarla soruyor lan turistik gezide değiliz hani şey olarak gezide değiliz hani bu taş böyle bu öyle bir şey yok ama merak etti, tamam mı? Arkadaş dedi ki ya sık bir şey buna boş ver bir şey olmaz dedi. Türkçe ben tek İngilizce bende var. Ben dedim ki bak dedim bu tarih bunun ilk yapılışı Osmanlı zamanında. Sonra dedim bir savaş zamanı dedim kapanmış burası. Restore edilip tekrar açıldığı tarih de bu dedim.
E doğru. E başka ne diyeceksin ha?
Aa dedi. Aydınlandı böyle, tamam mı?
Ha.
Ulan bunu not aldı falan her yerde anlatıyor falan böyle.
Neymiş? Meğersem atıyorum günlük e, su şeyi falan mıymış? <laughs> Tarif edilmiş böyle.
<laughs> Alakası yok.
bin sekiz yüz metreküp su harcıyoruz falan diye.
Sayaç sayısıymış değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Adam not almış öyle.
Ya da şey, hicri takvime göre miladi takvime göre falan.
Aynen. E neymiş? Okudun mu sonunda?
Yok abi bilmiyorum.
Ha.
Belki doğrudur sıktım ama. Var mı son peki böyle uydurma bilgi anlatma şeyin var mı? Yoksa ufaktan toparlayalım bölümü.
Toparla ya. Bir şey ne bileyim aklıma gelmiyor.
Toparlayayım bölümü.
O bir anda geliyor çünkü.
O zaman o bir anda
Ama e, şey içinde illaki yapacağım ben. Belli oldu yani.
yap yap. Sen bunu bir daha düşün. Başka bir bölümde bir tane daha şey yaparız. Ama
Ben sana haber vermeyeceğim canım. Ben sana bir, bir tutayım seni de bakayım bakayım yiyor mu yemiyor mu?
aa.
<laughs>
<laughs> Kat kat kat. Ama Delizya çok efsane. Benim yol hikayesi de çok güzel.
Denize çok iyi.
Arkadaşlar bakın deneyin. Efsane oluyor. Herkes bunu kılçıksız götürüyor. O zaman babacığım bir de su çakarak bitirelim.
Tamam yani suyumuzu içelim.
Haydi afiyet olsun herkese.
Su olduğu belli olsun bak su, su içiyoruz ama.
Su içiyoruz öyle viski miski diyenler var.
Aa, bak burada alıştık oğlum artık.
Dökme. Artık öyle bir şarap programı yaptık diye herkes başka şey zannediyor. Öyle bir şey yok. Hadi çakalım bitirelim, iki sosyolog gider.
Yok. Hop!
Bay bay.